Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir Valorant'ın yeni bölümünde karşınızdayım. Umarım hal keyfiniz yerindedir. İlk bölümde çok zevklidir.
Ben kendiyim, kusura bakmayın.
seksen jet. Gidin gidin, bir kişi var ya, alırsınız.
Tamam.
Gözlerini kapatalım.
Bir kişi var diyecek var ya.
Oha.
Bariyer kuruldu.
Ha bu arada Heaven'dayım.
Görevin daha bitmedi.
Ben siz yapamadınız değil mi?
Evet. Ay çok iyi.
Kapı açmana gerek yok oğlum. Tarasana ya.
Kuvvet işareti kurdum.
Yakıştıramadım.
Evet dostlar, hani şu C R var ya, benim
Tamam okey.
Koru beni, koru beni.
arkadaşım ama öylesine ve olunca
Bak yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlerini
takım arkadaş olarak geldi.
Oğlum zaten sekiz canım var amına koyayım. Neyi zor.
Şu Alias'ta da çok önceden rakibimmiş. Ben Viper'mışım. Bana sinir oldu. Videoları çek falan dedi.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Okey.
Hadi kanka.
Bela at.
Annene avradı.
Ananı sikeyim ya.
Eğilmeyecektim bence. Eğ, böyle lak diye kafaya attı adam.
Ama test'te bir mesajlaşmalar var. Abi ekran kastığı için bunu açmamıştım.
Beyler hadi bay bay.
Birisi yazmış falan abi yazmış.
Amına koyayım otuz F P
Sonra bir
Onlar birer
S'le nereye başlıyorum?
tanesi Prime Gaming'li
Oğlum.
ve benim şarjım azaldı.
biri abi otuz bir yazmış. Bir dakika, bunun takipçisi kaç bilmiyorum. Sonra abi yirmi dokuz artı iki yazmış. Sonra bir tane S C yaz. Sonra abi bildirme abi ne diyorsun yazmış başka bir. Abi ping gittiğince gidiyor mu? Öyleyse ben deneyeceğim yazmış.
Cebimizde para mı var lan köpek?
Oğlum bu birin... Hı hı.
Beni izlemiş, beğenmemiş videolarımı, sevmemiş.
Hamle sert darbe.
Düşman Viper'mışım.
Ya beyler hadi arkadan vurun ya.
Hatırlıyorum ben de onu. Hatta gelmiştik belki o
Dört adam bir adam
Ne
yüzden.
vuramadınız az önce.
görecekler? Bomba dostum yolda.
Ee, kardeşim biz şöyle
Duman atıyorum.
bir zamanımızı yollayalım.
Çanta yolda.
Bekle.
Ne görecekler ki?
Bakın Heaven'a nasıl gönderiyorum şimdi onu.
Dibine.
Heaven'dan dolayı siz beyler. Buradan her türlü
Oy!
Ya bir.
Al. Kuvvet işareti kurdum.
Alın takım. Bak.
bekleyin beyler, arkada mı?
Ee.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay!
Anlamında pusuyor ya.
İndirildi.
Oraya duvar atıyor.
Hayatları ne anlamsız.
Bunu var ya Allah'sa başlamadım ben.
Bari bana versin.
Oğlum ne F F azıcık çabalayın ya.
Aynen abi ya.
Sen verdin değil mi lan yaprak?
Kim?
Sen.
Ben vermedim.
Bak.
Ben şansımı denerim.
Oha, ne yaptı lan öyle?
İnandım.
Dolduruyorum.
İnanma.
Ben niye adam vuramadım?
Dolduruyorum.
Ege, Ege Dozer bu maçtan sonra P U B G videosu çekecek.
Ben sonradan açacağım.
Gözlerini kapatalım.
Duman atıyorum.
Yapacağınız şey buydu.
Sage
Dolduruyorum.
Şunu şuraya.
Dolduruyorum.
Şöyle.
Kuvvet işareti burada.
Dolduruyorum.
Nice.
Gidelim. B'ye dönelim.
Burada biri var.
Lütfen gel.
B'de var.
Kuvvet işareti burada.
Ama. Tamam.
Aynen.
Duman indi.
Dolduruyorum.
Karşıyım.
Spike yerinde.
Tam öyle.
Bir düşman kaldı.
Hadi çık. Ha. Oha abi nasıl güzel. Üf manyak.
Ama yeter.
Bak.
Tamam açılmayın açılmayın. Göstermeyin, süreyi oynayın. Biriniz açılsın. Biriniz biraz açılsın, arkaya gitsin. Tamam kaçın abi, silah kaçın silahları. Bıçak çek bıçak.
Aynen. Allah'ım vurmaz.
Dolduruyorum.
bire dört dört.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Evet,
Zaten fazla uzakta.
Zaten.
Bu işi çabuk bitirelim.
Oynuyoruz da yani. Mesafe şuradaysa iyi oynarım hatta. Ben burada, düşman şuradaysa çok kolay aim'im böyleyken o
Burası.
Ha, gel Gelin hadi gelin.
vurabilirim.
Eğer böyle olursa alırız.
Adam vuramıyorum ben ya. Niye böyle oldu?
Hadi göreyim.
Ha, ben bunu söylüyorum, çok da küfür etmiştim.
Kalmadı.
Gözlerini kapatalım.
Anladın?
Duman indi.
Nice.
Ne yapıyorsun ya? Mal mısın oğlum sen? Gerizekalı ya, beni blokladı adam, şey bomba geri sekti.
Bana dediyse var ya onu.
Tam burası.
Oy.
Vuracağım.
Ben almam.
Ya bu smoke'ların şu an sadece bize zarar.
Bana bela salsanıza bu arada yine.
Sana hala gıcık.
Bela sal.
Herkes duvarın arkasına gelsin şuraya.
Abi.
Savunan başlangıcında bir var.
Bir düşman kaldı.
Sal.
Kuvvet işareti kurdu.
Alalım.
yüz on sekiz. yüz on sekiz de.
Bu ne? Hunter. Ha, Vandal.
Ve acıklı bir
Bu ne? Klasik. Bu ne?
Saldım.
Klasik. Bu ne? Şeytan.
Nasıldım?
Şeytan. Bu ne? Vandal.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Aga be.
Şansa bak.
Abi ben şimdi operatör aldım ama.
Boğazım kısıldı ya.
Dolduruyorum.
İnşallah birinci tek yaşarım abi. O ne demek?
Rankın ne?
Heyecandan Spike
Rank ne? Altın dört. Altın dört kanka.
Altın dört mü? Altın dört yok ki.
<laughs> Ay yok ki. Sizi de dedim.
Aha.
Ha, hadi lan.
Yer gök
Allah belamı versin. Bak Allah'ın izniyle yaptım.
Amına koyayım aynen. Aa bomba gidiyor.
Ortada düşman görüldü.
Pompa
Duman atıyorum.
Ya gelin B.
Çekilin yolumdan.
Uğraşmayalım.
Öleceğim ama. Çekil. Çekil.
Spike ortada düştü.
Dön amına koyayım, dön.
Abi kaç. Nice. Yardıma gidin lan.
Yük kalmadı.
Shift basın.
Yük kalmadı. Yük kalmadı.
B gelsin.
Sen gelsin abi.
Ultim var. Biri geldi Heaven'da galiba.
Reis nereden vuruyor ya?
Göstersin kafasını vurayım abi.
Birimson abi sen biraz açılsan. Adam ultiyi bas. Adam çözerken ulti bassan diyorum.
Bir düşman kaldı.
Aa, şey adam B'de.
O zaman.
Bak şuradan kafasını çıkarmış yeter.
Birimson sen bizim her şeyimizsin.
Geldi geldi.
Burası.
Burası galiba.
Orada değil orada değil.
Kuvvet işareti
Abi orada değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zaten çözemez.
Atladı.
Patladı. Patladı. Patladı.
Ben zaten süreyi oynamıştım zaten beyler. Sıkıntı yok.
Öldü. Şeyi alamadı.
Ben yoksa vururdum.
O, operatör de alamadı zaten.
Zaten operatör yukarıdan gelmedi adam.
Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum. Bir şey olmadı ama. Acıyor.
Oğlum ben şu an çok kötü oynuyorum lan. sıfıra altı gidiyorum.
Spike burada. Tam burası.
Şöyle bir şey yapalım.
Tam burası.
Aradım. Güzel. E şöyle bir şey yapalım. Şöyle. Evet,
Bu senin için kardeşim.
Ee, şimdi ne yapalım? Bunlar buradaysa.
Dolduruyorum.
Abi. Bakın şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Onlar burası ya. Bakın.
Gökte ne var?
Sage yılın var mı? Sage heal, Sage heal, heal, heal. Sage, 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 Sage heal, Sage heal.
Senin Ne görecekler?
doksan dokuz yok ya.
Hop bak.
Dibine.
Yerinde. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Onun.
Aldım onu.
Duman indi.
Nice.
Duman atıyorum.
İki kişi kan, ikisi de orada.
Hadi lan.
Kuvvet işareti burada.
İkisi orada. Aynen.
Kanka şu Ares'i alma artık. Mal gibi.
Duman atıyorum.
Bakalım.
Daha geçen maç otuz kille
Bir düşman kaldı.
Ya.
Al vandala.
Lan refleks geliyordu ya. Böyle.
Ben güçten düşmem.
Ben, geldim
Bakın.
Çağrı'nın yanında her daim koşarım.
Tam burası.
Adamların yerini bilsem ulti çakardım bu arada.
Dolduruyorum. Biri bunu alabilir mi?
Ne yapayım?
Biri bunu alabilir. Teşekkürler.
Ekipman lazım.
Beyler eğer ben beyler eğer adam gibi adam vurabilirseniz yeneriz bu maçı. Ben
Zaten yeneriz ya. Ya tamam kanka sen ölsün anladık.
Solumuzda daha kolay alırız bence.
Daha çok çalış.
Bekle dur. Bekle dur.
Duman indi.
Ya
Dolduruyorum.
Dibine.
Al sen bakalım onu. Ee.
Tam burası. Yaptığım şu.
Ya abi ben
Bir iç sikeceğim elini ayağı.
Kaldırabilir misin? Mitteyim.
Bir oğlum.
Kuvvet işareti burada.
Yüzünü duvar kapattı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nereye sıkıyor? Nereye sıkıyor?
Yapacak bir şey yok. Kör mü?
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Ya para yok ya.
Bak.
Abi yirmi kilim var, oyun bana para vermiyor.
Oğlum ben orada salak biri için öldüm. Adam biri için apıç arasından adam vurmaya çalışıyorum ama. Siz A'ya girin. Kanalizasyonu sal.
Bir çıksana abi. Abi çıksana.
Dolduruyorum.
Sallanacak.
Nice. Aa, Sage ultini kullan istersen.
Gözlerini kapat.
Bence de.
Görevin daha bitmedi.
Orospunun çocuğu.
Hayda.
Köşede.
Çıkarma çıkarma.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi iyi bak.
İyi izle.
Anladım ben bu şey. Bak. Eğim bizde, eğim kafada. Merminin gittiği yer var ya, akıllara zarar ya.
Bye bye.
Korkma.
Bak ultisi var ya abi.
Ulti atar ki ulti sen hepsi ölürdü.
He?
Q ile ulti at, Q ile ulti atsan herkes ölürdü.
Taraf değiştirmeden önce son.
Ama ultim vardı, ben onu unuttum.
Pinti olma.
Ee, Ege abi atar mısın bana?
Teşekkür ederim.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Havalı bir silah aldı.
Ne pek girdi ya.
Orta ulti gelecek. Bir tane adam insan ulti gelecek.
Eş.
İyi ben ultiyi kullandım bu el.
Arkandan.
O bununla da var ya çok kolay, daha rahat olur.
Ulti açsana sayda girerken. Ultiyle yolu aç.
Ben bundan çok memnunum.
Gözlerini kapatalım.
Bekle şimdi değil.
Sage.
Av başladı.
Spiker senden spiker.
Sıradaki gelsin.
Kanka bak amına koyayım.
Dibine.
seksen jet.
Silindi.
seksen şey.
Beyler hadi gelin.
Spike A'da düştü.
Ya abi niye temizlemedin ya?
Kuvvet işareti kur.
Ben de size güveniyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan!
Adamlar da nasıl körse amına koyayım. Kör adam.
F F verin bence ya. Bok gibi oynuyorsunuz.
Abi benlik bir sorun yok ya.
Taraf değiştiriliyor.
Sen çok
Bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım.
Ee,
Bu işi çabuk bitirelim.
abi asiste bak.
Bir dakika. O değil.
Seyit abi canım gitti de bana can atabilir misin oyun başlamadan?
Yazık
Hızlı can at abi. En kısa sürede can at abi. Abi at canı at. Abi canım dolar oyun başlarken zaten at bana can.
Hiçbir bok.
İyileştiriyorum.
Oyun başlayana kadar oyun
Oyun başlayana kadar dolmuyor bu arada. Oyunun başlamasını bekliyoruz burayı.
Biliyorum.
Evet.
Ama yirmi beş saniye varken verseydi on saniye daha beklerdik, çok oldu. Baya pusmayın alırız.
E, hepsi
Reis abi rushlama. Rushlamadan oyna abi.
Aynen.
Helal.
Bu arada bombayı sikim sokum salladım tuttu.
Bir dakika.
Mid var.
E, Ümit sen de.
Öyle.
Tamam, mid
Yürü git.
Helal.
Mid mid.
Çaldın ha.
Birden fazla düşman.
Bir düşman kaldı.
Yeah. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ne yaptım ben?
Kendinize iyi bakın. Bay bay.